Herkese merhaba. Snowboard Gurusu programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunç Söğükü. Şimdi artık yaz aylarındayız tabii. Pek snowboard kalmadı. Fakat bu süreç içerisinde hoş bir kitlemiz oluştu. Böyle nicelik olarak acayip kalabalık değiliz ama nitelik olarak eksik olmayın vallahi. Çok güzel bir ekibimiz oldu. Sık sorular geliyor. Sıkı takipçilerimiz oluştu. Sık sorulan sorulardan bir tanesine de video ile cevap vermek istedim. Onlardan biri Bansko ne kadar kalabalık oluyor? Bansko'daki kayak videolarımızdan paylaşımlar yapmıştık. Bayağı güzel, keyif, yani bizi memnun edecek bir ilgi oldu oraya. Orada da ne kadar kalabalık olduğunu merak ediyorlar. Çünkü gerçekten forumlarda da en çok konuşulan konulardan bir tanesi Bansko'nun işte sömestr sezonlarında aşırı kalabalık oluşu. Şöyle söyleyeyim, birinci pist oldukça kalabalık. Bununla da ilgili bir video çekmiştim ben. Hani yayınlarım diye çekmemiştim. Kafamda açık duruyordu GoPro. Oradaki videoyu paylaşacağım şimdi sizlerle. Ama onun dışında söyleyebilirim ki daha böyle kırmızı siyah pistler, oralar bomboş. Ben hiç siyah pistinden kaymadım Bansko'nun ama kırmızı pistler oldukça rahat, ferah olduğunu söyleyebilirim. Oralarda kaymak gerçekten keyifli. Fakat böyle sabah çok erken bir saatte gitmediyseniz gerçekten birinci pist işte herkesin başlangıç seviyesinde sporcuların hepsinin çıkıp kaydığı pist gerçekten oldukça kalabalık oluyor. Bunu da anlatacak bir video, bunu gerçekten açıklayacak, doğru ifade edecek bir video şimdi sizlerle birlikte. Görüşmek üzere.
Evet, gördüğünüz gibi pistin en başları oldukça kalabalıktı. Düşenler, kalkanlar gerçekten çılgın bir ortam oluyor. Zannediyorum soruya cevap olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.